Hepinize merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle beraber şunu şöyle ha tamam. Bugün yerler sizlerle beraber Hungry Shark oynayacağız ama ilk önce şöyle bir A bo ne ol. Abone olun arkadaşlar. Hiç yazamadım. Bir dakika, bir daha yazayım.
Kim o?
Hemen şuraya şöyle bir yiyelim. Boyutu şöyle şu kadar.
Yavrum ekmeğimiz de var. Yok, yok istemiyorum.
A bo bu ne ana gözükmüyor. Abone ol. Orada lan. Yani abone olduysanız başlıyoruz. Hangisi harika girelim. Seni de şöyle bir atalım ya. Şurada. Ha şöyle hala girelim. Evet. Gördüğünüz gibi oyunumuz. Ben hala bu oyunu biraz oynadım. Aslında oynamadım. Ben bu oyunu çok eski oynamıştım. Biliyorsunuz hala bir tane video çekmiştim. İzleyenler bilir. Çok eskiden, bir iki yıl falan önce. O videoyu çekmiştim. Öyle o yüzden hala benim ilerlemem burada kalmış demektir. Benim ilerlemem hala bunda kalmış. Ben hala şöyle şu çekiç var, köpek balığıyla başladım. Bizi o kadar da incelemeyi izlemedim. Çünkü arkadaşlar yani onda pek bir şey yiyemiyorduk. Bunlar yani orta şeyler. Dünyada gizlenmiş. Evet, başladık. Evet, hala oyunda amacımız yiyebildiğimiz kadar para toplayıp yeni köpek balıklarını açmak. Ve hala levelimizi yükseltmek. Böyle. Avcı Bora. Dırıdıdın. Görüyorum, gördüğümü kapıyorum. Bu gördüğümü. Şu sağ en yukarıda can, onun aşağısında itici güç, aha elmas balığı. Ya bu oyunu yüklemenizi gerçekten tavsiye ederim. Çünkü hala iyi size satmalık bir oyun yani. Tabii sizin bu görüşünüze bağlı. Neyse hala yani size bağlı. İsterseniz yükleyin, isterseniz yüklemeyin. Allah. Arkalarından girmenler bu kumanda şekilleri. Aha, her şeyi ölmüyorum.
Ha şöyle şunları da yiyelim. Ha batık nesne aldım. Bu elmas geldi. Hala bunu söylüyorum. Bunlar galiba bayağı batık eşya var. İşte diyorum burada da kesinlikle bir şey var. İşte diyorum. O almadığı iyidir. Tabii şimdi kokusu alınmaz ama ne yapayım işte koku almadığı iyidir. Yok. Koku alma duyusu bu sefer yanıldı. İçgüdülerim yanıldı. İçgüdülerime güvenemem artık. Allah. Isıralım bizi. Hop bunu da alalım. Lezzetli lokma. Bakalım. Ha tamam şuradan geçiyor. Aha burada köpek balıkları abi bir tanesini avladım. O bizi bıçaklayacaktı. Aslan terbiyecisi. Aha bizimki. Aa soğuk bölge açılmış. Hemen gidelim. Geldim. Lan durun lan, daha yeni geldim. Baksana bana. Direkt aldı. Aa, şu adam bayağı para veriyor. İyi bakın. Hatırlamaz diye başladım. Videoda olduğumu iyi de söylemedim. Videodayım. Evet, bundan sonra bir daha bizi rahatsız etmesin söyleyeyim. Bu kaptan ben sürekli yiyorum ama. Sen kurtaran olmaz. Sen öyle. Kadınlar ve çocuklarından ne alaka? Kaptan. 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 Şunu şöyle şu küçük altın balıklar yiyelim. Böyle burada öyle bir tane böyle bu. Aha şunları hala avlayalım. O çok güzel. Bunu da aldım. Bu kesildik.
Merhaba. Balıkta da şanslıydı. Bir yakını. Şiştim. Böyle önüme geleni geliyor. Gel lan buraya pislik. Bu da gitti. 10. seviye olduk. Ne yaptım bakın. Bu sefer ters yönden bizi beni flanklemeye çalışıyor. Son bir tane pelikan kalanı. Çok kötü bir bölgedeyiz. Hiçbir şey yapamayacağız. Aa, bu şunları alalım yiyebiliriz de. Ya kötü bir bölge. Ben buradayken niye çıkmadınız? Video çekmek çok güzel bir şey. Hayır. Bunun altından bir de. Merhaba, ben Pixel Muhammed'in. Birisi yemeği sevenler kalırsın. Ben severim. Besin zincirinin üstünde bir şeyim. Megalodon alıyor. Gelişmiş bunu. Süremiz bitti. Şimdi bir dakika şunu. Şimdi gördüğünüz gibi şuraya. Nasıl kaptım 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 benden kaçamaz emin oldum. Kadın arkadaşlar düz yüzlerine geliyoruz. Tabii benden de korkmuş olabilir ama o biraz saçma bir yöntem. Oha! Gördünüz mü ne olduğunu? Allah! Girdim uçağa. Hayır, hayır, kaç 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 kaç. Öldüm. Evet, nerede o köpek balığı? Al ye.
Alsın bakalım şu. Oh, hadi be. Allah bomba patladı. Hayır komando Fox git.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda arkadaşlar bugün bu videoda arkadaşlar bugün bu videoda
Ben videodan başka bir yere gidebilir. İyi, başka bir yere gider misin?
arkadaşlar bugün bu videoda ya sessiz ol bir.
Ben de çekiyorum, ne oluyor?
Arkadaşlar bugün bu videoda iki şey yapacağız.
İlla ben gideceğim değil mi?
Hayır. Arkadaşlar bugün bu videoda.
Evet arkadaşlar. Kardeşimden uzak. Ve sonra tamam. Allah gitti mi? Ye. Elini kaptıran şeyini korur yani. Bilmiyorum ne yazıyor. En yüksek spor tesisat, hayatta kalma bonusu toplam altı. Benim bölümündeki çatlamış buzda itici güç iterek onu galiba parçalayabilirmişiz. Hemen şöyle bir uçakla. Nereye geldim? Bir Megalodon alalım hala. Megalodon galiba yemi yiyor. Selam selam selam. İstanbul az ez ve yakala. Ne lan? Allah bomba patladı. Bu arada bu başka köpek balıkları da bizim gibi balık yemiyorlar. Hemen şöyle arkadaşlar şunları şöyle ağzınıza layık olduğu için şöyle çekiç kafamızı vuralım kafalarına. Arkasından geldim sinsi saldırı. Bizi yukarıya koyduk harita gibi. Bunlar büyük köpek balıkları. Bunlar diğerleri kadar küçük değil. Ey zehirli. Ne yaptınız lan köpek balıkla? İşediniz mi buna? Allah çimdikler Allah hayır hayır. Ay, kaptıyorum. Kaptım. Ya gene kaptırdım popomu. Lan sen sapık. Aa! Oha 3'te 3 ya. İmkansız bu kadar yapmış bana. Ha, acımı aldım. Ucumu aldım arkadaşlar.
Evet, video <clears throat> çekmek bir başka şeydir arkadaşlar. Video çekin. Video olsun. Yani illa video çekeceksiniz zaten bu hayatta. Yani herkesin yapmak istediği Allah. Allah ne oluyor? Oh, ısırdım, kaptım kolunu bacağını. Bizim kolumuz bacağımız yok. Yani gece hayattaki köpek balıklarının şu an sırası galiba bu. Önüne gelen o double kill yaptım. Pelikan. Bakın. Aa! Yardım, yardım. Köpek balığı. Aha tamam gidiyor. Hadi gidiyor. Moraller çok gelişince karadan karaya geçeceğiz. Aa tamam. Şöyle etraftaki şöyle biraz bombaları temizleyelim. Allah bomba şeyim gitti. Allah çok pis vurdu. Ha, tamam bu hala saldırma. Ya biz bunu ölmüyoruz aslında hala, evet hala biz deniz analarının saldırısına karşı ölen biri galiba. <clears throat> Kaptım. Aldım. La eda la bu la bu arada la bu adamlar dikkat edin, bu adamlar sizi o şeyin arkasıyla öldürebiliyor ama hala Allah. Hala hala ama hala bunu hala asıl zayıflığı nereye ışınlandı mı lan o? Allah. Öldürecek lan bizi Allah, bu da kılıç sapladı. Hadi, hadi tamam. Aa! Beterden betere gidiyoruz. Osurdum. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Allah Allah şöyle önüne geçelim. Şöyle şöyle hop yapalım. Allah. Lan nasıl ya? La şuna ya neyse ya. Oy. Şöyle hop. Ben buyum. Geliyorum. Aa! Seni atlıyorum. Allah. Köpek balıklarını önce halledelim. Daha fazla köpek balığı var da. Bunlar su altı dalış ekibi böyleler. Su altı da incelerler. Böyle bam diye sıkılacaksınız bu.
Seni alayım. Bir son vuruş. Ya son vuruş artık yeter. Aldım. Poposunu alayım. Al. Hala gördüğünüz gibi şöyle ezelim, alalım, yakalayalım, yakalayalım. Şöyle kapalım. Hala yememiz gereken yer burası galiba. Bakayım. Tamam evet. Öyle aşağıdan gideceğiz. Su akıntısı burada mevzu değildir. Yoksa hala bittik. Aa bakayım. Allah, su akıntısı var. Hala ya burası çok akıllıca tasarlanmış bir yer. Onlar hasılarla dondu buldu. Aa, aa, aa. Allah. <laughs> Burada düşmüş bir tane uzay gemisi vakası var. Oh, yakaladım. Bunu da yakaladım. Ana bu da değil. Buradaydı. Buraya doğru gidiyordu. Kesin önümüzden gelecek arkadaşım. Herkes öyle karşılaştım. Evet, öyle oyunda gece olacak galiba bu arada. Oyunda gece var mı da bilmiyorum ki yani. İşte yalan. La gece vardır umarım. Çünkü hala hava karardı. Aa! Ben bu hala ya ben hala bu nasıl gıcık oluyorum ya. Hala altına hücumda da yiyemiyorsun şöyle. Aa, bu ne lan? Kaç abi kaç. Anam! Şöyle Allah. Yuh! Hadi Allah gördüğünüz gibi benden sinirlenen adamlar. Ya bunu yıktım, bunu yıktım. Kaçman gerek şimdi Allah kaç. Ya suyun altında nasıl yanıyoruz ya? Hep adam ölmüyor ki. Ölmüyor, bir de diğer sorun adam peşimi bırak. Evet. Ay reklam ya. Hemen şuradan çıkabiliyorum. Evet.
15.000 alayım, bunu da alacağız. Temelde de bunu kıskaç. Yani en fazla 9004 tane ente kalmış. 904 tane. Bir tane alayışla dünyanın karşısına geçen köpek balığı Burcik'tin. Geçtik mi? Bay bay arkadaşlar. Evet. Bilmiyor muyuz geçtik mi? Ya biz öte fırlattı ya da geriye fırlattı, bilmiyorum. Allah, bomba patladı, bomba bomba bomba. Bir şey siyah. Aa! Oha, ne kadar ısırdım. Sen tamam, ben ısırdım. Şey bu öyle bu acıların intikamı aldı. Ya şöyle şu kadar küçük bir şey bizi sokuyor ama hala yakında şu deniz analarını bile yiyeceğiz. Evet, ben köpek balığı. Korktum lan birden şimdikle. Hop şöyle kafa kafa. Kafa kafaya bombaya geldik hakikaten. Ağla. Ağla dedim sana. Ağla. Ağla. Yakaladım. Kimmiş kötü çocuk? Benmişim kötü çocuk. İçinden geçtim lan balığı. Normalde yemem lazım. Evet öyle şöyle basarla şöyle yolumuzu yediğimiz için yiyelim. 12 saat sonra bu oluyor yalnız. Bekleme. Her şey bir bekleme. Aa, şunu şuna avlayalım arkasına. Bu sefer de biz avlandık. Bombadan daha mı tehlikeli? Şöyle atlayıcı şöyle şöyle. La bomba nüfusunu aza indir. Tamam, çok güzel. Yani bomba çarpmamızı azalttık. Ve azaltmadığımızı düşün. Au! Nasıl olmadı lan beni? Hala galiba Allah. Ya şunu bunu da kap. Oh. Yep, ısırdım. Gel sen gel. Allah. Bak ya. Ne yapayım? Isırdım. Protein karışımı. Allah, protein karışımı dediğim. Aa, işte hala bu böyle iniliyor. Yalnız bize çok büyük. Oh. Gardını almış bir köpek balığı gördük. Kıyıda. Ben de bunları yerim. O bizim mızrakları. Heh.
La eskiden la bunlarla eski sürümlerinde bu adamların attığı mızrak görünüyordu. Artık galiba görünmüyor. Aa! Köpek balığı olarak haddimi bilmem lazımdır. Köpek balıklarına doyumlarını lazım. Onlar da vuruyorlar. Çok pis vuruyorum. Şöyle bir hop hop. 10 dakika daha fazla oynayamayız. Ne derler bu derler var son olsun. He tamam yapıldı. Altın yiyeceğim şunu da alalım. Sen git. Lan küçük. Hepsini. Sudan şu anlarla kandan çıkıyorlar muhtemelen. Hadi şöyle bak. Al beni seni ısırdım adiriz. Bak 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 nasıl bıçaklıyor. Allah al. Ay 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 dur lan durmuyor. Adamın doyağa. Şöyle bir hayır ay, bir dakika dur. Geçtik. Allah. Tamam şunu alayım. Aa mücevher balığı mücevher. İlerle tamam ilerleyebiliriz. Allah Allah. Oy. Hayır. Ya öldüm ya. Oy. <laughs>
Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz.